Ben bırakamadım bunu. Hali hiç iyi değil, ne yapayım? Ayrıca bu delilik falan yapar. Bak sen de göz kulak ol buna. Ya burada sana haber vermedim, kusura bakma ama yani vaziyet bu.
Yok, iyi yapmışsın. Ben, ben bir şeyler hazırlayayım.
Tamam.
Neriman abla çok kötü durumda. Ağlamaktan tıkandı kadın. Çığlıklarla uyanıyor uykusundan. Bu acıyı nasıl kaldıracak bu kadıncağız?
Kızından başka kimsesi yoktu ki. Sibel'in bizle bile konuşmasını istemezdi. Şimdi toprak altında işte.
Yiğit suçluyor.
Bu kez Yiğit de kendini suçluyor. Emir alıp eve götürdü onu. Düşün artık ne kadar kötü durumda.
<sighs> Bir kavga da onlar etmesin de.
Acı birleştirir onları.
Bir günde mutlu olmak için birleşelim ya.
Sen iyi misin?
Kötüyüm. Ağlama sırası hiç bana gelmiyor ki. Ben de kendimi bırakırsam Neriman ablayı kim avutacak?
Ben Sibel'siz nasıl yaşanır bilmiyorum. Çocukluk arkadaşım, anılarım, can yoldaşımdı benim. Ben onsuz ne yaparım hiç bilmiyorum. Narin görünürdü ama kaya gibi kızdı. Ne olaylar yaşadım. Dağ gibi arkamda durdu. Bak öyle narin falan görünürdü ama aramızdaki en güçlü kız oydu.
Ender. Hadi sen mahalleye git kardeşim. Yiğit'in bir şeye ihtiyacı falan olur. Oralarda olsan. Ben de buradayım. Burayı boş bırakmayayım.
Sen de git. Kalmana gerek yok zaten.
Yok yok. Buradayım ben. <sighs> Güvenlik falan burada durayım.
Ya cenaze evindeyiz ya. Daha başımıza ne gelebilir ki?
Hadi ben kaçtım. Bir durum olursa haber verirsiniz.
Sibel cinayete kurban gitti Derya. Bunu hiç unutma, olur mu?
Hiç unutmuyorum ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.